Türkiye'nin uluslararası baskısı işe yaramış, Amerika'nın da araya girmesiyle Abdullah Öcalan uçakla Türkiye sınırlarına girmişti. Siyasiler heyecanla haber bekliyordu. MİT Müsteşarı Başbakan Ecevit'i arayarak paket geldi başbakanım dedi. Bülent Ecevit heyecandan elindeki telefonu düşürdü. Ardından diğer devlet görevlilerine bilgiyi verdi. Apo'nun yakalandığı bilgisi artık halkla paylaşılmalıydı. Ecevit mümkün olan en kısa sürede bir basın toplantısı düzenledi. Tüm Türkiye heyecanla Ecevit'in ne diyeceğini bekliyordu.
Salondayız. Başbakan Bülent Ecevit salona girdi.
Aziz yurttaşlarımıza bir haberim var. Var. Şehit analarına verilen söz yerine getirildi. Bu sabaha karşı saat üçten itibaren bölücü terör örgütü P K K'nın başı Abdullah Öcalan Türkiye'dedir.
Bu haber Türkiye'de büyük bir sevinçle karşılandı. Şehir meydanları coşkulu kutlamalara tanık oldu. Başta şehit aileleri olmak üzere milletin yüreğine su serpilmiş, Türkiye bayraklarla donanmıştı. Bir ada hapishanesi olan İmralı cezaevi boşaltıldı ve Öcalan Poyraz adlı hücum botuyla buraya götürüldü. Albay Hasan Atilla Uğur, Apo'yu gözleri bağlı bir şekilde teslim aldı ve kulağına eğilerek şöyle söyledi. Apo, bir varmış, bir yokmuş. Atilla Uğur, Apo'yu alarak bin dokuz yüz altmış bir yılında kullanılan bir hücreye götürdü ve artık tarihi sorgu başlamıştı. Apo ilk günden sorulan sorulara cevap veriyordu. Ancak ikinci günden sonra sorgusu bambaşka olacaktı. Apo ikinci gün devlete hizmet edip P K K'yı bitireceğini söylemeye başladı. Apo bunlarla kalmayıp Kürt halkı akılsızdır, menfaatçidir, güce taparlar gibi hakarete varan cümleler de kurmuştu.
Biliyorsun P K K'da ısrar etmemek. Bizim diğer arkadaşlara da söyleyeceğim. Bunu hepsi kabul eder. Evet. Olduğun gibi Türkiye ile birlikte yürürler. Eğer devlet bana hizmet imkanı verirse, çok açık söylüyorum, e, inanılmaz gelişmeler ortaya çıkacak. Düşmanlıkın en büyüğü bana yapılmıştır ve ben de devlete yapılmıştır. Neden biz ittifak etmeyeceğiz? Neden ben devletle birleşmeyeceğim? Ben neden devletin bir eli olmayacağım? Şu anda milyonlarca insanı bağlayabilirim bu devlete. Mimar gibi bağlayacağım. Ben başka bir şey demiyorum. P K K'nın başkanlığı konseyidir, hepsi tek tek. O tüm örgütler. Tek bir kişiyi bile bunların eline bırakmayacağım.
Hepsi de Türkiye'nin hizmetine girecek. Bir gün size gösteririm fırsat düşerse. Ben P K K'lerle nasıl savaştım? Eğer devletten daha fazla savaşmadıysam kanıtlayacağım size. İnşallah. Ben ülkü ocaklarına gittim o zaman. Ben ilk üye ülkü ocaklarına.
Yok canım.
<laughs> Ankara'da.
Ee? Ne, ne işin var burada?
Ben Komünizmle Mücadele Derneği'nin Refik Korkut, biliyorsun ilk Komünizm Mücadele Derneği Başkanı'dır. Sayın Evren'le gelip dinlediği o şeylerde önce onları dinliyordum ben Ankara'da.
Artık mahkemeye adım adım gidiliyordu. Bu süreçte Apo'da bir korku hakimdi. Başsavcıya acaba beni idam ederler mi? Acaba beni affederler mi gibi sorular soruyordu. Tüm Türkiye nefesini tutmuş şekilde mahkeme gününü bekliyordu. Bu süreçte bol bol yürüyüşler düzenlendi. Halkın beklentisi belliydi. Yürüyüşlerde Apo'ya idam sloganları şehirlerin sokaklarında yankılanıyordu.
Sonuç idam. Sonuç idam bekliyoruz. E ama biz adalete güveniyoruz. Türk devleti inşallah Apo'yu idam edecek.
Bir tarafta bayram havası vardı. Ancak Apo'nun yakalanması P K K yanlısı gruplar tarafından hiç hoş karşılanmadı. Hatta bu yakalanmayı protesto eden yetmişten fazla kişi kendini ateşe verdi. P K K'lılar bununla da kalmayarak sivillere hedef aldı. P K K, Apo'nun Türkiye'ye getirilmesini protesto etmek için on üç Mart tarihinde Kadıköy'deki Mavi Çarşı'ya Molotof kokteylleriyle saldırı düzenledi. Bu saldırıda on üç vatandaş hayatını kaybetti. Bunun gibi kanlı olaylar yaşanırken mahkeme günü yaklaşıyordu. İdam edilecek miydi? Hapis cezası mı alacaktı? Kafalarda birçok soru işareti vardı. Onun idam edilmesi Türkiye'yi büyük bir iç savaşa sürükler miydi? İdam edilmemesi otorite boşluğuna mı yol açardı? Gazeteler, televizyonlar, devlet adamları hepten bu konuyu tartışır oldular. Apo'nun yakalanmasından üç ay sonra ilk mahkeme günü gelip çattı. Tüm Türkiye nefesini tutmuş şekilde mahkeme gününe kilitlenmişti. Apo askerlerle birlikte mahkeme salonuna getirildi. Mahkeme binasının çevresi Türk bayraklarıyla donanmıştı. Aynı zamanda mahkemeye katılanlar arasında şehit aileleri de vardı. Abdullah Öcalan kurşun geçirmez bir camın arkasında mahkeme salonuna giriş yaptı. Bakışları tedirgindi. Rahat olmadığı her halinden belliydi. Ve duruşma başladı.
Apo bir ay çeşitli aralıklarla devam eden mahkemede birçok bilgi verdi. Önceki bölümde Apo'ya düzenlenen ve Apo'nun son anda kurtulduğu operasyonları anlatmıştım. O operasyonlardan nasıl kurtulduğu ve kimden bilgi aldığı sorulduğunda Apo şöyle dedi. Profesör Yalçın Küçük'le telefonda konuştum. Kendisi bana operasyonların olacağını ve yakalanmamam için yer değiştirmem gerektiğini söyledi. Bunun yanında Öcalan, örgütün iki yüz milyon dolar parası olduğunu söyledi. Örgütün uyuşturucu kaçakçılarından ve Avrupa'daki destekçilerinden bağışlar aldığını itiraf etti. P K K'nın uluslararası ilişkileri hakkında da bilgiler veren Öcalan şaşırtmaya devam etti. Kıbrıs Rum kesiminden örgüte aktarılan paraların kiliseler aracılığıyla alındığını ve kendisinin kullandığı sahte pasaportları buradan temin ettiğini söyledi. Ayrıca Ermenistan'da P K K temsilciliği bulunduğunu, Ermeni terör örgütü Asala'yla bağlantılar kurduğunu ve Ermeni halkından maddi destek aldığını itiraf etti. Bunun yanında Filistin örgütünün kendilerine kamp yeri verdiğini, Suriye'nin de P K K'yı gizli gizli desteklediğini bildirdi. Mahkeme başkanı ağır silahları nereden buluyorsunuz diye sordu. Öcalan ise Irak ve Yunanistan'dan parasıyla aldıklarını belirtti. Bunun yanında Apo, P K K'nın sivillere karşı düzenlediği saldırıları tasvip etmediğini, P K K içinde bunu yapanlarla mücadele ettiğini söyledi. Ayrıca P K K faaliyetleri yüzünden en çok zararı Kürtlerin gördüğünü kabul etti. Bir ay süren mahkemelerde itiraflarına itiraf ekledi. Saldırıların, ölümlerin sorumlusu olduğunu kabul ettikten sonra şehit ailelerine dönerek şöyle dedi.
Sayın, Sayın tüm şehit yakınları için bir kısa açıklama yapmak istiyorum. Evet. Kendilerinin yaşadığı üzüntüyü, acıyı yürekten paylaşıyorum. Yine bundaki sorumluluk payından ötürü özür diliyorum kendilerinden. Ayrıca bir toplumsal yaradan kaynaklanan bu kanın durması için ve barış için elimden gelen her türlü çabayı göstereceğim sözünü veriyorum.
Bilmiyorum. Biz hakkımızı helal etmiyoruz.
Ayrım yapmadı ama ona kıydılar işte. Babam bu. Babam bu.
Ben Toplanan delillerden ve itiraflardan sonra karar anı gelmişti. Şehit aileleri, gazeteciler, tanıklar ve Öcalan sessizce hakimin ağzından çıkan cümleleri bekliyordu.
Kurduğu silahlı terör örgütü P K K'yı aldığı kararlar ve verdiği emir ve talimatlarla sevk ve idare ederek devletin hakimiyeti altında bulunan topraklardan bir kısmını devlet idaresinden ayırmaya matuf eylemleri gerçekleştirdiği sabit görüldüğünden eylemine uyan Türk Ceza Kanunu'nun yüz yirmi beşinci maddesine göre ölüm cezasıyla cezalandırılmasına, sanığın eylemlerinin yoğunluğu ve sürekliliği, bebek, çocuk, kadın, ihtiyar ayrımı gözet-
Halk sevinçliydi. Bunun üzerine Öcalan'ın avukatları idam kararının durdurulması için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdu. Avrupa İnsan Hakları avukatların bu önerisini kabul etti. Türkiye'ye idam kararını durdurun diye mesaj gönderdi. Bunun üzerine Apo'nun idam edilmesi daha da zora girdi. Ülke içi karışıklık riskinin yanında Avrupa'da idama karşıydı. Bu idam gerçekleşirse Türkiye dışarıdan ve içeriden tehdit altına girebilirdi. İdama karşı bir kamuoyu oluşturulma gayesine girildi. Devlet ve medyaya göre Apo'yu idam etmek sorunları çözmek yerine daha büyük sorunlar yaratırdı. Artık son karar ülkeyi yöneten koalisyona düşmüştü. Bülent Ecevit, Mesut Yılmaz ve Devlet Bahçeli idam konusunu ele alan yedi buçuk saatlik bir toplantı düzenledi. Herkes fikirlerini masaya yatırarak olayı değerlendirdi. Bülent Ecevit, "İdama karşıyım. Sizin düşünceniz ne?" diye sordu. Mesut Yılmaz Ecevit gibi düşünse de Devlet Bahçeli bu ikiliye katılmadı ve Öcalan'ın idamından yana olduğunu söyledi. Ona Türkiye'nin hukuki olarak Avrupa İnsan Haklarına bağlı olduğu hatırlatılsa da Devlet Bahçeli ikna olmuyordu. En sonunda Avrupa İnsan Hakları'nın son kararını beklemeye karar verdiler. Sonraki günlerde Avrupa Birliği'ne uyum yasasına göre idam cezası kaldırıldı. Öcalan hakkında verilen idam kararı böyle iptal edildi ve cezası ömür boyu ağırlaştırılmış müebbete döndü.